Herkese merhaba değerli PUBG Mobile severler, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Yeni bir m11 Royale Pass ile karşınızda arkadaşlar. M11 Royale Pass'i biliyorsunuz ki yeni sezonla aynı zamanda gelecek neredeyse. O yüzden burada bir de grup alışverişi avantajı geldi. Grup alışverişi avantajını kullanarak nasıl indirimli Royale Pass alacağınızı göstereceğim. Aynı zamanda Royale Pass'i bulunan şu anki miktardan nasıl daha %30 indirimli alabileceğinizden bahsedeceğim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olmayı, like atmayı like atmayı unutmayın. İlk başta yeni gelen etkinliğimizi görelim. Burada yeni gelen etkinliğimizi buradan görebilirsiniz. Grup alışverişi avantajları seçeneği geldi m11 Royal Pass olarak. Burada ben 350 diyor. Grup direkt kurmayacağım arkadaşlar. Bir gruba da şu anda katılmayacağım. Bunun sebebi şu. Şu anda ben kurarsam 50 UC vermek zorunda kalacağım. İndirimli kupon kodunu kullanacağım için. Burada seçtim 350'yi. Geldim kupon kodumda burada 300 UC'lik var bir tane. 50 UC vermem gerekiyor ama bunu vermemek için benim Royal Pass seviyemi ilk önce fulllemem lazım. Royal Pass seviyemi fullledikten sonra bana bir Royal Pass indirimi daha verecek. Ondan sonra ben buradaki Royal Pass'i 300 UC'ye açabileceğim. Aynı zamanda grubu doldurduğum zaman 10 UC indirim ve iki tane de burada gördüğümüz gibi klasik sandık kupon parçacığı verecek. Aynı zamanda eğer grupta son 3 Royal Pass'tir. Hiç kimse Royal Pass açmamış bir kişi gelirse, hiç açmamış bir kişi gelirse 20 UC ve bir de RP kartı hediye alacaksınız. Bu şekilde güncellemişler. O yüzden yapmayı unutmayın. Siz de önce Royal Pass'inizi fullleyin. Ardından buradaki etkinliğinizi yapın. Davet listesini buradan görebilirsiniz. Bu arada grubu doldurmanız gerekiyor 24 saat içinde hızlı bir şekilde Royal Pass kuponunuzu almak için. Eğer grubunuz dolmadıysa ayın 18'inde muhtemelen bütün herkese, grubu dolduran veya doldurmayan herkese Royal Pass puan kartı gidecektir. Daha doğrusu Royal Pass açma kartı gidecektir. Oradan Royal Pass'inizi açabilirsiniz. Gelelim Royal Pass'i nasıl indirimli bir şekilde alacağınıza. Burada RP kısmına tıklayacaksınız arkadaşlar. RP kısmında satın alma bölümü var. Satın alma kısmından Royal Pass'i buradan indirimli bir şekilde daha ucuza alabilirsiniz. Mesela ben şu an 42 liraya 300 UC satın aldım. Buradan resmen aynı zamanda burada BP, RP puan sandığı alacağım. Her 100 puan her ayda bir. Aynı zamanda burada AG kullanarak daha RP seviyemi yükseltebileceğim. %10 RP mağazasından da %10 indirimli RP puanlarıyla başka şeyler alabileceğiz. Bunun için takip etmeyi, bu bölümü kullanmayı da unutmayın. İsterseniz de burada 900 UC'lik olanı da 110 liraya alabilirsiniz. Şu anda Royal Pass'ler biraz daha 60-70 civarında veya 3 o civarlarda. Burada daha indirimli bir şekilde açabilirsiniz. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İzleyip destek verirseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.